Çok paran olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir misin?
Vermem.
Neden?
Vermiyorum abi. Niye diyor?
Paranız olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir miydiniz?
Oruç tutanlara değil, yoksul olanlara veririm. İlla oruç tutması gerekmiyor insanların. Ee, hayır yapılacaksa gerçek yoksullara hayır yapılır.
Tebrikler.
Orucu herkes kendi için tutar, kendi inancıyla paraleldir. O sebeple tutulur. Sırf oruç tutuyor diye birine yemek verilmez.
Çok paran olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir miydin?
Diyanet beş bin beş yüz kilo yüzde on yağlı et siparişi verdi. beş bin beş yüz kilo. Diyanet'in et yediği, yediği yerde ben ekmek arası çiğ köfte yiyorsam ben çok param diyorsun da hani nasıl yapacağım, nasıl vereceğim? Nasıl olacak? on yedi milyonluk arabaya binenlere bir, ah bir sorsanız var ya. Buldun bizim gibi garibanı var ya, geçirmece soruyorsun. <laughs>
Çok paranız olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir misiniz?
Ay vermez miyim? Seve seve veririm. Seve seve veririm.
Amcam çok paran olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir miydin?
Veririm.
Verirsin, düşünme.
Evet.
Çok teşekkürler. Çok paranız olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir miydin?
Evet.
Verir miydin?
Evet. Evet, ben verirdim. Evet.
Çok paranız olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir, ve- verir miydiniz?
Veririm tabii. Niye vermeyeyim? Bir inancımız var. En azından bir sevaptan <laughs> anlıyoruz.
Çok paran olsa oruç tutanlara iftar yemeği verir miydin?
Veririm.
<laughs> Yardım yapılır yani.
Veririm, yardım yaparım.